Murat Özsoy'la Şarzzz.
Radyo Fenomen Türk'te saat 18. Şarj başlıyor. Murat Özsoy'la Şarj. Enerji vermek için yolda olanlara, evine gitmeye çalışanlara ya da dinlenmek üzere. Bak sesim çok kötü, sizin için katlanıyorum. Yanımda Lorin Merhart var. Haftanın başından beri bizimle, Cuma'ya kadar bizimle olacak ya. Bu çocuk bir pırlanta arkadaşlar. Lorin Merhart'a bir bakar mısınız Instagram'da kim olduğuna?
Bir bakın.
Onu anlatmayayım, baksına bak.
@LorinMerha.
Ya bak.
Yazabilirlerse tabii.
Baksın kardeşim, baksın, merak eden baksın. Diğer yanında Doğan Mert Saatçi var. Atalar Hocam'a <clears throat> gelemiyorum. Atalar Hocam şu an meşgul. Önünde dev bir makine var. O herhalde radyoların tamamını kontrol eden bir makine. <laughs> Radyoların duayeni Atalar Hocam yanımda. Hemen yanımda da Doğan Mert Saatçi var. Kendisi kağıt endüstrisi mi? Kağıt endüstrisi.
Evet, kağıt. Kağıt. A4.
<laughs> Şöyle de mütevazi. Yani kağıt imparatoru diyebilecektik aslında.
Evet.
<laughs> A4 dedi.
Aynen.
Peki müsvedde kağıt diye bir şey var. Bir de böyle kalite A4'ler var.
Evet.
Müsvedde kağıt sizin üretim alanınıza da giriyor. Onu da üretiyorsunuz diye biliyorum müsvedde kağıtları.
Evet ama bazıları hani A4'ü direkt müsvedde olarak kullanıyor. Onlara karşıyız tabii. <laughs> Duyarlı olmamız lazım.
Duyarlı olmamız lazım. Yani yazın çizin ama kağıdın değerine göre. Mesela uyduruk şeyleri uyduruk kağıtlara yazabilirsiniz ama güzel kağıtlara güzel şeyler yazın diyor Doğan Mert Saatçi.
Aynen öyle.
Birazdan kağıt dünyasının sorunlarını konuşmaya devam edeceğiz. <laughs> Kimse kalmayacak biz konuşurken bunu. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la
Ve şimdi trafikteki son durumu öğrenmek için Murat Gazabasmaz'a bağlanıyoruz, trafik muhabirimiz.
Ulan şimdi bağlanıyormuşum. Şeyi açamadım, Bluetooth'u.
Murat Gazabasmaz, neredesin şu anda trafikteki?
Şimdi Cevizli Bağ, Merter istikameti, Bağcılar'dan sağa kıvrılan bir yol var.
Şimdi trafikteki
Bağcılar sağa kıvrılan yol istikametinde akıcı değil. Yani şöyle aslında akıcıydı, metrobüsle de gidebilirdim yolu ama şu an sen aradığında bir dakika bir dakika sağ mı lan buradan sağ amına koyduğum yol vermiyor ya.
akıcı değil. Peki köprüde Murat Gazabasmaz.
Şimdi şöyle Merter, Cevizli Bağ
Köprüye çıkışta mısın şu an? Bunun belli bir servisten gelmesi gerekmiyor mu? Yani bu bilgilerin bir İstanbul Trafik Bölge şeysinden gelmesi ve senin bize aktarman.
muhakkak muhakkak ama tüm Türkiye'de trafik durumunu ben tabii şey yapmak istediğim için yerinden de yapamıyorum. İzmir sorarsanız akıcı mesela. İzmir'de trafik çok daha az.
Evet, yani Türkiye'nin her yerinde.
Özellikle şey tarafı Aydın Maydın dümdüz basket. Bursa'da hemen Mustafa Kemal Paşa girişinin sağ tarafında bir şey oluyor.
Evet.
Bir yol çalışması oluyor genelde.
Evet.
Açık. Antalya'ya kadar yolu var. Yani İstanbul'dan çıkış yaptıktan sonra Antalya'ya kadar yolu var.
Evet. Yani tüm Türkiye'nin trafik durumunu aslında biraz.
Sinyali veriyorum amına koyduğum sinyal veriyorum.
Evet, Türkiye'de trafik bildiğiniz gibi trafikten bunaldın.
Ya sikeceğim, kapat.
O zaman güzel bir müzikle yolu keyifli hale getirelim.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Radyo Fenomen Türk'te şarj başlamıştı zaten. İki tane şarkı dinlediniz ve yine Murat Özsoy'un sesiyle karşı karşıyasınız. Lorin Merhart yanımızda, bir yakışıklı yanımızda. Ama Instagram takipçisi az.
<laughs> Gelecek.
<laughs> Neyse ben paylaşırım, sana gelir benden.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Lorin Merhart Türkiye'nin en başarılı genç oyuncusu demiştim ben.
Eyvallah.
O da demişti ki ya Kubilay Aka benim çok yakın abimdir, kızar falan dedi. Dedim ki ya Kubilay Aka tamam okey ama o da kabul eder. Bence demiştim geçen günlerde. Cuma günü daha detaylı konuşacağız. Bu senin programın değil kardeşim.
Hepsini anlatacağım abi.
Burada konuksun. Geçerken uğradın yani.
Hepsini anlatacağım. Aynen öyle.
O zaman şarkı çalsam ayıp olmaz değil mi? <laughs> Atalar hocam iki tane şarkı gönderiyor.
Murat Özsoy'la
Lorin Merhart.
Evet efendim.
Radyo Fenomen Türk'te şunu düşünüyorsundur. 3 gündür geliyorum gidiyorum. Sadece geyik yapıyor lan bu adamlar diyorsundur. Evet ama bizim dinleyicimiz bizi seviyor.
Evet.
Instagram'ımı takip etmeseler de Murat ZSY diye aldım ya böyle fakir gibi.
<laughs>
<laughs> Ama mavi tikim var lütfen. Yani Murat Özsoy olma ihtimali olup da mavi tiki olan ZS'yi önemsiz.
Aynen.
Mavi tikli Murat işte oğlum, gözlüklü falan fotoğraf.
Bu kadar basit ya.
Oradan bulabilirsiniz.
Aynen.
Lorin Merhart'ı da bulursunuz.
Ha, bizim mavi tik de geliyor yakında.
Hala yok mu?
Hala yok.
Allah.
<laughs>
Doğan Mersaç'ın hiç yok zaten mavi tiki mi? Tiki yok, ne mavisi?
Mavi. <laughs>
<laughs> Atalar hocam sen mütevazi bir insan olduğu için mavi tik mi? O ne ki diyor. Radyo Fenomen Türk'ün hesaplarını takip ediyorsunuz. Dünyadan haber verecektim ama galiba kaynadı, az sonra vereceğim.
Onu bize birazdan vereyim.
Az sonra vereceğim. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Evet. Demin dünyadan haberler vardı. Çok önemli bir haberi yaklaşık 6 dakika erteledik.
Aynen.
Dünyayı maalesef ki ya bazen yayıncılıkta böyle şeyler oluyor bak. Atalar hocam daha iyi bilir ama bazen yayın heyecanında önemli şeyleri kaçırabiliyorsun Lorin Merhart.
Aynen öyle.
Mesela 6 dakika çaktık <laughs> dünyaya, belki de çok önemli bir şey okuyacaktı. Neymiş bu önemli haber deyip Doğan Mersaç'ya bağlanıyoruz.
Çok merak ettik. Yolla.
Kadınlar yüksek atlama dünya rekoru 37 yıl sonra kırılmış. 2 metre 10 santim zıplanmış.
Ne?
<laughs> Atlanmış.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Oğlum ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Hayır.
Bir dakika.
Ne komik.
Bir dakika. Seni güldüren şey ne kardeşim burada? Olamaz mı? Kaç metre?
2 metre 10 santim.
Az mı geldi sana bu?
Yo, ona gülmedim.
Neye güldün kardeşim, söyler misin burada?
Komik.
Kadınlardan özür dile önce bir kere. Bir kere bütün kadınlardan şurada...
Onlara gülmedim.
Hayır, bütün kadınlardan bir özür dile.
Bütün kadınlardan özür diliyorum.
Bitti. Niye güldün kadınların atlama? Atlayamaz mı kardeşim kadınlar?
Ya genel olarak bence 2 metre 2 metre zıplayabilmek komik geldi bence.
Atlama yerine zıplama dediğim için kendime komik geldi.
Hani 2 metre nasıl zıplarsın abi?
Niye kardeşim? Ay, kadın olduğu için mi nasıl zıplar?
Hayır ya, insan olarak nasıl?
Hayır ya. Aa.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim.
Allah bak, çekme oralara. Çekme oralara.
Arkadaşlar lütfen bak şimdi bizi insanlar dinliyor burada. Bütün Türkiye şu an bizi dinliyor. Instagram'ımızı takip etmeseler de.
<laughs>
<laughs> Bitiririm oğlum seni Lorin Merhart. Bitiririm. Çok pis manipüle ederim insanları. Doğan Mersaçı neymiş konu ne abi?
Bu rekor kırılmış işte 37 yıl sonra.
Haber neydi ya? Tamam bana ne abi, bana ne? Bana...
Dünya haberi.
<laughs> Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Radyo Fenomen Türk'te şarj devam ediyor.
Merhabalar.
Yolculukta. Atalar hocam bu daha mı iyi? <laughs> Tamam evet bu kadar böyle bir eşek yavrusu gibi bağırmama gerek yok. Biliyorum, anlıyorum ama nasıl yapayım sen söyle yani. Bu mu iyi mesela? Demin mesela gülüyoruz ya ha ha ha.
Yüksel.
Orada el kol yapıyorsun, ne demek istiyorsun?
Biraz daha yüksel.
Yükseleyim. Şu iyi mi mesela? Lorin Merhart.
Ya biraz
Aynen.
Ha bu iyi. Lorin Merhart yanımızda. O zaman Deniz gibi. Deniz soyadı neydi Deniz'in bizim?
<laughs>
Görkem Kaya.
<laughs> Deniz Görkem'in programı kaçtaydı abi?
Bir aşağıdan konuş.
Onu anlatacağım. Kaçta programı çocuğun? Bilmiyoruz. <laughs> Bir de Deniz diye bir çocuk var.
O boşluğu kesin.
Evet arada ben değilim o. O çocuk da çok iyi yapıyor. <laughs> Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Radyo Fenomen Türk'te Atalar Hocam'ın verdiği ayarla daha dengeli bir şekilde programa devam ediyoruz. Şarj devam ediyor. Yanımda Lorin Merhart var. Kendisi yakışıklı bir oyuncu. En iyi, başarılı. Övmeyeceğim seni oğlum ya.
Vallahi çok övdün abi ya. Çok övdün ya.
Övmeyeceğim oğlum seni ya. Bir şey söyleyeceğim.
Ben burada havalara uçarak gideceğim ya.
Kaç gün oldu? Ya bu adam kaç gündür burada oğlum?
Üçüncü gün.
Üçüncü.
10.000 takipçili bir adam için fazla burada bak.
Aa, ama işte potansiyel önemli abi.
<laughs> Neyse. Bunu unutma.
Evet.
Bak 10.000 takipçiyken seni buraya çıkaran adamı asla unutma kardeşim.
Evet.
Ya geleceği gördün işte abi.
Biz saat mi geldi o zaman?
Evet
Yeni saate başladık ama dinleyicinin hiç umurunda değil ki bu. <laughs> Onlar çok eğleniyor bence. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarjda devam ediyoruz. Şimdi de uzman konuğumuz Faruk Bey yanımda. Faruk Hocam o kadar çok talep alıyoruz ki Instagram kutum patladı artık yani.
Ha.
Fenomen Türk'e, Tan Atalar'a her yerden yağdırıyor insanlar.
Olabilir.
O Faruk Hoca, Faruk Hoca daha az çok...
Evet.
Neyse. Hocam hemen soruya o zaman.
Konuya girmiyorsun.
Tabii.
Beni bu rahatsız ediyor.
Hemen soruya gelmek istiyorum. Hocam parayla yani şöyle ilişkide maddiyatın önemi var mı diye soracaktım ben bu soruyu ama şöyle özetliyorum. Parayla saadet olur mu?
Parayla saadet olmaz. Başka bir soru sorayım sana.
Ha bak çok önemli. Tabii.
Şu şekilde soruyu sorayım. Parayla saadet olmaz. Hülya olur.
Bu soru mu?
Meral olur. Selma pekala ya da Meltem veyahut da Ezgi.
Ha şimdi ben anladım.
Ezgi misal bunlar da olur.
Yaklaşımı anladım hocam.
Saadetin olmasının bir önemi yok. Para varsa birileri olur.
Yani şunu demek istiyorsunuz. Yani parayla bir şeyleri satın
Anladım. Sence ben anlamıyormuş gibi mi?
Estağfurullah hocam.
O zaman eşeğe anlatır gibi anlatacağım bir daha.
Şu dinleyicimizi anlasın.
Çok özür dileyerek seyircilerimiz, dinleyicilerimizden eşeğe anlatır gibi senin için bir daha anlatacağım.
Evet.
Parayla saadet olmaz, dünya olur.
Onu anladım hocam. Şey yani
Aldın mı? Seyirci anladı, dinleyici anladı.
ben de anladım da şimdi diyorsunuz ki diyor ha.
Parayla saadet olmaz, hülya olur istersen. Elini sallarsın, 50'si olur. 150'si olur. 2000'i de olur ama sen hala saadeti bulamamış olabilirsin.
Anladım hocam.
Çünkü saadet parayla bulunan bir şey olmayabilir.
Orayı anlamadım.
Tamam.
Hocam orayı anlamadım.
Arada ciddi de konuşacağım. Arada ciddi ciddi kulağını çekeceğim senin, tamam.
Hocam
Sütlacımı nereye koydunuz çocuklar buraya?
onu bir açsaydık ya.
Sütlaç getirdim sabah iki tane kazan dibini vere.
Onu anlamadım. Anlamadım. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Radyo Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarzzz. Ben bu ismi söyleme işine alışamadım Lorin Merhart. Sen ismini söylüyor musun mesela? Yani ismi söyleme mesela Lorin Merhart şunu yapar gibi bir cümle kurdun mu hayatında?
Yok ya, hiç kurmadım. Ben Lorin yani ben kendi ismimi <laughs> söylerim.
Ne diyorsun mesela Lorin? Abi ne kadar saçma insanlar var. <laughs> Lorin sen bunu şaka sanıyorsun oğlum. Bak bazı insanlarla tanıştım, sen tanışacaksın onlarla.
Ha.
Büyük arkadaşlarımız.
Evet.
Oğlum adını soyadını konuşarak mesela atıyorum şimdi.
Ha, cümle içinde öyle söylüyor.
Evet. Mesela burada işte atıyorum Seyfettin Event mesela. Adam diyor ki ya Seyfettin Event nasıl bir insan biliyorsun?
Ha.
Seyfettin Event.
<laughs> Üçüncü şahıs olarak mı konuşuyor kendine?
<laughs> Evet. Ya şey diyor mesela. Ya Seyfettin Event. Muratçım seni çok seviyorum ama Seyfettin Event asla <laughs> böyle bir şey okey demez falan diyen Seyfettin. Bütün Seyfettin Event'lere gelsin o zaman sıradaki iki şarkı.
Abi ya.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarj devam ediyorken dünyadaki son gelişmeleri almak üzere Doğan Mert Saatçı'ya bağlanıyoruz. Doğan.
Dünyanın en küçük ve en eski memeli hayvanı olarak bilinen
Mehmet Hayvan diyebiliyoruz değil mi?
<laughs>
dedik
<laughs> Tamam devam edelim.
Bip.
<laughs> bilinen Batodonoides van Hotitele,
Ne ya, balık mı tosbağa mı kuşu uçuyor mu ne? Bapoditipasi oldu.
bilmiyorum. Adana'da çıkmış en son ortaya.
Peki
Adana'da çıkar zaten.
<laughs>
çıkmış ve kaç saniye nefes alabilir? <laughs> Çıkıp mesela ne olmuş sonra?
Adana'da keşfedilmiş bu dünyanın en küçük ve en eski memeli hayvanı olarak bilinen.
Keşfedildikten sonra başlarına gelmiş.
Fotoğrafını çekmişler garibimin.
<laughs> Çok güzel. Sonra
Böyle parmak üstünde.
Tükenmiştir şu an o. <laughs> Tükenmiştir.
<laughs> Aynen galiba.
evet şey yani yağlı mı eti yoksa şey mi biraz daha?
Yemişlerdir.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Ben de Antakyalıyım bu arada. Adanalılar benim kardeşimdir. Adanalı adam lezzetini, ağzının tadını bilir.
Evet.
Bak milyarda bir tane bir hayvan görür. Onu ya yer ya yemez.
<laughs>
<laughs> Ama der ki bu yağlı olur der, yemez. Adanalı kardeşim ağzının tadını bilir. Neydi bu hayvanımızın ismi?
Batodonoides van Houteni.
Neye benziyor tip olarak, fotoğrafı var mı?
Fotoğrafı vardı ama yanımda değil.
Sen gördün ama değil mi? Neye benziyor?
Ya böyle ufak bir şey, böyle küçük bir maymuna benziyor yani.
Bir daha söylesene ismini.
Patoropithecus.
Abi niye yapıyorsunuz bunu?
Bir dakika, maymuna benzeyen küçük bir maymuncuk o zaman bu.
<laughs> Evet, şu kadar.
Yenmez o.
Parmak kadar.
Parmak
O yenmez.
Allah Allah.
şurası kadar böyle ufacık bir şey.
Anladım. Kaç milyon yıl önce çıkmış, yeni mi çıkmış, yaşıyor mu?
Yeni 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 bulunmuş, yaşıyordu. Yaşarken çekmişler fotoğrafını.
Ya bırak bu işleri. Şarj yalanlarla dolan <laughs> devam ediyor. <laughs>
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Lorin Merhart yanımızda. Çocuk geliyor gidiyor, hala filminden bahsedemedi. Çünkü Cuma bahsedecek.
Cuma gününe saklıyoruz hepsini.
Bir Fenerli olarak herhalde Fenerbahçe Başkanı olmaktan sonra bence en güzel şeylerden bir tanesi. Böyle bir filmde oynadığı an adam.
Tabii. Büyük bir gururdu bu arada.
Hangi karakter oynadın?
Arif Emirzade karakterini oynadım.
Adama bak ya.
Cuma'ya saklayacağım konuyu. Çok fazla uzatmayacağım.
İşte seni test ettim biliyor musun seni?
Ya bak ama nasıl.
Ya.
Lorin Merhart radyolara çıkmış en iyi konuklardan bir tanesi.
Nasıl düşmedik?
Evet.
Çünkü radyolara çıkan en iyi programdasınız. Ne olur ki desem.
Yeah.
Atalar hocam ne olur ki desem. <laughs> Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarjın sonuna geldik.
Vay be.
Ya Lorin, her güzel şeyin sonu var derler ya.
Abi öyle ya.
Sonu olmayınca güzel olmadığını söylesem sana.
Abi ona katılırım çünkü o zaman değeri kalmıyor.
Evet.
Evet.
Ama şarjın sonu yok.
İnsan yaşamı gibi.
Ama şarjın sonu yok. Yarın <laughs> ekmeğimizin peşindeyiz. Yarın gene bu saatlerde burada olmazsak kovulmuş olabiliriz belki de. Yarın görüşelim şarjda.
Murat Özsoy'la Şarzzz.